Merhaba değerli öğrenciler. Bugün sizlerle L G S'de bizi ne bekliyor sorusuna yanıt arayacağız. Hayal ettiğin mesleğe kavuşmak istiyorsan önünde aşman gereken ilk eşik L G S'dir. Hayatın boyunca aşman gereken birçok eşik olacak. Bu eşikleri başarıyla aştıkça hayat yazgının kalemini her daim elinde bulunduracaksın. Bu eşikleri aşmamda biz öğretmenler her daim sizlerin yanında, yanınızda olacağız. Ancak sizlerden beklentimiz verdiğimiz tavsiyeleri can kulağıyla dinleyip çalışmalara hemen başlayıp istikrarlı bir şekilde sürdürmenizdir. Başarı oturduğunuz yerde size altın tepsiyle sunulan bir şey değildir. Başarı onu isteyenlerin, onu arzulayanların, uğrunda ter dökenlerin ulaştığı bir sonuçtur. Neyse, burada kamu spotunu kesip konuya dönelim. Sevgili öğrenciler, bir sınava hazırlanmaya başlamadan önce gireceğiniz sınava dair bilgi edinmek, süreci planlama ve izleyeceğiniz yolu çizmenizde büyük bir öneme sahiptir. Mesela ders çalışma programınızı, çalışmaya hangi derse başlayacağınızı, hangi derse ne kadar ağırlık vermeniz gerektiğini ve birçok konuyu sınava göre hazırlamanız gerekmektedir. Sınavın içeriğinden bağımsız yapılacak her türlü plan, program ve çalışma sizi yalnızca ve yalnızca vakit ve emek israfına götürecektir. Yalnızca bir defa girme hakkınız olan ve sonucu bütün hayatınızı etkileyecek bu sınavı şansa bırakma lüksümüz yok. Bundan dolayı anlatacaklarımı can kulağıyla dinlemenizi tavsiye ederim. Evet, işin biraz teknik boyutlarına değinelim. Sınavımız Haziran'ın ilk haftası yapılmaktadır ve iki oturumdan oluşmaktadır. İlk oturumumuz sözel, diğer oturumumuz sayısaldır. Sözel bölüm dokuz otuzda başlayıp yetmiş beş dakika sürmektedir. Yani bir saat on beş dakika sürmektedir. Sayısal bölüm on bir otuzda başlayıp seksen dakika sürmektedir. Yani bir saat yirmi dakika sürmektedir. İki oturum arasında kırk beş dakikalık bir ara bulunmaktadır. kırk beş dakikalık ara içerisinde öğrenciler temel ihtiyaçlarını giderebilir. İsterlerse okulun bahçesine çıkıp hava alabilirler. Ancak okulun dışına çıkmak kesinlikle yasaktır. Sözel bölüme tekrar dönecek olursak, sözel bölümün derslerine baktığımızda Türkçe dersi var, yirmi soru var. İnkılap'tan on, din kültüründen on, yabancı dil yani İngilizceden on soru, toplam elli soru bulunmaktadır. Yani her soruya bir buçuk dakika düşmektedir.
Sayısal bölüme geldiğimizde sayısal bölümde matematikten yirmi, fen bilimlerinden yirmi, toplam kırk soru bulunmaktadır. Yani her soruya iki dakika düşmektedir. Sınavın en favori, en önemli, en gözde dersleri Türkçe, matematik ve fen bilimleridir. Bu dersler, bu dersler kat sayısal olarak diğerlerinden dört katı fazladır. Diğer sınav, diğer derslerden yaptığınız her net, her net bir ile çarpılırken Türkçe, matematik ve fen bilimlerinden her yaptığınız net dört ile çarpılmaktadır. Şimdi konu bu kadar önemliyken Türkçe, matematik ve fen bilimleri derslerinin geçmiş yıllardaki eksikleri tamamlanmalı. Sonraki derslere ve sonraki konulara bu şekilde geçilmelidir. Sevgili öğrenciler, şimdi sizlere İstanbul'daki en iyi yüz lisenin listesini paylaşacağım. Bu listeden en az on tane okul belirleyip gözünüzün gördüğü her yere fotoğrafını, ismini veya size bir özelliğiyle okulu hatırlatacak hedef hatırlatıcılar tasarlamanızı istiyorum. Bu hatırlatıcılara o kadar çok maruz kalın ki yattığınızda rüyanıza girsin, kalktığınızda kendinizi okulun adını sayıklarken bulun. Öyle çok maruz kalın ki bu hatırlatıcılara, bu okulu kazanmaktan başka çareniz kalmasın. Evet, lafı burada kesip artık listeye dönelim. Evet, okulları paylaşmadan önce ufak bir iki anekdot paylaşayım. Sevgili öğrenciler, burada biz yüzdelik dilim üzerinden konuşacağız. Taban puan veya sıralama üzerinden konuşmayacağız. Neden? Atıyorum mesela Galatasaray Üniversitesi'nin beş yüz puanla aldığı yazmıyor. beş yüz puanla aldığı yıllarda olmuş olabilir. dört yüz yetmiş puanla almış olduğu yıllarda almış olabilir. Puan değişir ama yüzdelik dilimi pek şaşmaz. Yüzdelik dilimde böyle radikal oynamalar olmaz. Ama puanlarda inişler çıkışlar olabilir. O yüzden bizim baz alacağımız kısım yüzdelik dilimdir. Bununla birlikte siz en az yüzde onluk dilime girmediğiniz sürece bu bahsedeceğim yüz tane okuldan birine girmeniz mümkün değil. En az en az yüzde onluk dilime girmeniz gerekmektedir. Evet, çok uzatmadan okulda, okulları paylaşayım. Evet, Galatasaray Lisesi yüzde sıfır virgül sıfır dört, yani yüzde bir bile değil, yüzde sıfır virgül sıfır dört. Evet, İstanbul Erkek Lisesi yüzde sıfır virgül sıfır dört. Kabataş Erkek Lisesi yüzde sıfır virgül sıfır beş. Kabataş Erkek, Erkek Lisesi yüzde sıfır virgül sıfır sekiz. İki tane neden yazılmış. Bunun yabancı dili Almanca, bir tanesinde İngilizce olsa gerek ama hangisi Almanca hangisi İngilizce şu an hatırlayamadım. Çok önemli değil. İkisi de e, aynı şekilde alım yapıyor. İstanbul Atatürk Fen Lisesi yüzde sıfır virgül on beş, Cağaloğlu Anadolu Lisesi yüzde sıfır virgül yirmi yedi, Çapa Fen Lisesi yüzde sıfır virgül yirmi dokuz, Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi yüzde sıfır virgül kırk bir, Beşiktaş Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi yüzde sıfır virgül elli dokuz, Yaşar Acar Fen Lisesi yüzde bir virgül sıfır üç, Beşiktaş Anadolu Lisesi yüzde bir virgül yirmi bir, Pertevniyal Lisesi yüzde bir virgül yirmi bir, Validebağ Fen Lisesi yüzde bir virgül otuz dört, yüzde demeyi kesiyorum, nefesim çıkmıyor artık. Kadıköy Anadolu İmam Hatip Lisesi bir virgül kırk iki, Çemberlitaş Anadolu Lisesi yüzde iki virgül yirmi yedi, Mehmet Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi yüzde iki virgül otuz sekiz, Ahmet Keleşoğlu Fen Lisesi yüzde iki virgül altmış dokuz, Beyoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi yüzde iki virgül seksen dört, Nişantaşı Anadolu Lisesi yüzde iki virgül seksen dokuz, Doğan Cüceloğlu Fen Lisesi, çok severim üstadı, yüzde iki virgül doksan sekiz, Köy Hizmetleri Anadolu Lisesi yüzde üç virgül on sekiz, Bahçelievler Anadolu Lisesi yüzde üç virgül otuz dört, Mehmet Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi yüzde üç virgül otuz dokuz. Dediğim gibi bunların yabancı dilleri farklı olduğu için iki kere yazılmış. Çok uzatmadan birkaç tane daha okuyayım. Listeyi açıklamalar kısmına paylaşırım. Böyle gidiyor. Böyle çok e, bilindikleri söyleyeyim. Kartal Anadolu Lisesi yüzde dört virgül yetmiş, Nişantaşı Nuri Alkın Anadolu Lisesi yüzde dört virgül on yedi. Bakalım Üsküdar Ahmet Keleşoğlu Anadolu Lisesi, bunu daha önce de söylemiştik. Yabancı dilleri farklı, tekrar belirtiyorum. yüzde dört virgül altmış üç. Gidelim şöyle. Kadıköy Hayrullah Kefoğlu Anadolu Lisesi yüzde beş virgül yirmi sekiz. Böyle gidiyor, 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 gidiyor. En sonuncu okul, yüz tane okulun yüzüncüsüne baktığımızda Profesör Doktor Mümtaz Turhan Sosyal Bilimler, e, Sosyal Bilimler Lisesi yüzde sekiz virgül on dokuz ile e, sonuncu, yani sonuncu dediğimizde yüzüncü sırada bulunan okulumuz. İnşallah bu yüz tane okuldan birini kazanırsın. Ben listeyi açıklamalar kısmında da belirteceğim. E, senden isteğim, seçtiğin on tane veya birkaç tane okulu yorumlar kısmına yaz. L G S'den inşallah seneye gireceğin, gireceğin L G S'den sonra tekrar yorumlara okulu kazanıp kazanamadığını yazarsın. Bu da böyle bir anı olur. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bir arkadaşınla paylaşmayı unutma. Hoşça kal.